Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sprunki Candy oynayacağız. Oyun çok güzel olacak. Size göstereceğim. Haydi. Hele bir açılsın. Açıl. Haydi. Evet, çok az kaldı. Aha. Bakın şu şekerlere bakın. Of of of. Ne kadar çok şeker var. Ama birkaç kişi şeker değil. Mesela bu şeker değil. Bu da şeker değil. Bu zaten şeker tozu. Bu da şeker değil. İsimleri size tanıtayım. Bunun ismi Benny. Bu Walter. Niles. Muffin. Bu Clear. O öyle çabuk değil, öyle çabuk değil, öyle çabuk değil, öyle çabuk değil. Bunun ismi Benny. Bu bir şeker makinesi. Bir de pu pu yapınca ağzından şekerler düşüyor. Bunun ismi de Walter. Bu üzerinde iki tane yaban mersini, bir de bir tane yaprak olan bir waffle'dır. Niles da açık mor, açık pembe renkli bir şekerdir. Muffin de ya, üzerinde yaban mersini olan bir kektir. Clear ise bir çikolatadır. Üzerinde ne yazdığını biliyorsunuz. Chocster yazıyor. Ve bir de ondan sonra bunun ismi Candy Powder. Bu bir şeker tozu. Bir de üzerinde atkısı var. Bunun ismi Cake At. Bir gözü kırmızı, bir gözü normal. Bir de kafasında dondurma topu var. Bunun ismi Sean. Sean bir robot. Ama şeker değil. Bunun ismi de Chris. Chris bir tane kırmızı şekerdir. Bunun ismi de Gumdrop. Gumdrop yani. Bir tane böyle bir şeker. Üzerinde beyazlıklar var. Bunun ismi de Mr. Cookie. Bu çok tatlı bir kurabiyedir. Bunun ismi de Marcello. Kendisi Milkshake'e benzer bir karakter. Bir de bundan sonra Mr. Kane. Mr. Kane normalde kullandığımız böyle kırmızı beyaz şey.
Kel mi ne öyle şeylere benziyor. Bunun ismi Carl. Bu kahve bir karakterdir. Bir tane kırmızı papyonu var. Tişörtü de lacivert. Aa, bakın kahvesi dökülmüş biraz. Bunun ismi Officer Donut. Bir de bu bir Officer Donut bir polistir. Kendisi bir de Donut. Bunun ismi de Mr. Dave. Kendisi biraz mavi bir bilgisayar. Ama sesi biraz değişmiş. Bunun ismi Oreo. Kendisi pembe bir şekerdir. Ama böyle de Oreo olmaz. Oreo dediğiniz siyah beyaz olur. Bunun ismi de Blipper. Blipper bir şeker değildir. Bir sinyal speaker'dır. Blipper'ın iki sesi vardır. Bir hui, bir de ha sesi var. Aynı Pink gibi. Bunun ismi de Swiss Roll. Kendisi Jevin'e benzer. Bunun ismi de Mr. Cake. Mr. Cake'i normal Sprunki Candy'de koyduğunuzda direkt bütün şekerler korkunç oluyor. Ama en azından sadece 5 tane kanlı var. Bir de 15 tane kansız var. Ama Sprunki Candy ok moduna gelirseniz, Sprunki Candy ok moduna gelirseniz bir de Mr. Cake'in normal iki tane Mr. Cake var. Birisi siyah Mr. Cake, diğeri de bunun aynısı. Bonus karakter olarak. Sprunki kendini ok halinde 4 tane bonus karakterimiz var. Ve anlattım. Bu kadar. Şimdi bir müzik yapalım. Tamam. Of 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 of. Güzel oldu. Swiss Roll zaten Jevin'e benziyor. Şunun kafasına bir baksanıza. Bakın bunu. Bakın bu Swiss Roll'un arkası neden boş? Nereden bilelim biz? İsterseniz göstereyim size.
Bakın, Switch Roll'un arkası boş he, boş. Full boş. Artık 8 kişi oldular. Sprunki modlarına normalde 7 kişi koyabiliyoruz. Ama karakterlerin arkası boş olunca 7'den fazla karakter koyabiliyoruz. Hatta bütün karakterleri koyabilmenin bir yolu var. Bütün karakterleri koymak o kadar kolay değil. Zor. Ben hepinize söyleyeyim yani. Oo! Sadece bak şu tarafa iki karakter yetiyor. Blipper ve aa, bir karakter daha vardı, unuttum. Marcello. Marcello'yu neden koymadım? Bakın, size 19 karakter nasıl koyulur onu gösteriyorum işte. Demin diyecektim. Switch Rose, senin zaten arkan boş. Bomboş. Koydum. Bakın, bütün karakterler bunlar ama bazıları görünmüyor. Bakın, bu da resetleyince hiç gitmiyor he. Gitmiyor bak, gitmiyor. Mr. Cookie reset deseniz gitmiyor.
Aa bakın görüyorsunuz. Bakın gitmiyor gitmiyor. Bak gitmiyor dedim. Ben vallahi dedim. Ben vallahi o kadar söyledim. Ama bundan ama normal Sprunki Candy'de sakın Mr. Cake'i koymayın. Yoksa bütün şekerler korkunç olur. Evet. Bir tane müzik yapalım. Uhu. Bütün birbirlerini sevenleri bir araya koyacağız. Tamam, başlıyoruz. Tamam. Uf. Çok güzel oldu. Evet, çok güzel, çok. Evet. Tam vallahi iyi oldu. Bence bütün sevenlerin hepsi böyle sığmaz. İki. Bence bu ikiyi sevenlerin hiçbirisi, hepsi sığmaz. Kaç tanesi sığar sadece? Tamam, bunları da böyle koyalım. Ha doğru, çok bazı sevgili olmayanlar da var. Of, çok iyi oldu. Vallahi çok iyi. Aşırı iyi bu oyun. Oo, arkası boş. O bomboş. Bomboş. Bu nasıl olur? Karakterleri bir sırayla koyalım. Tamam. Vallahi çok iyi. Evet. Görüşürüz arkadaşlar.